Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Müslüman etrafındaki insanların kendisine güvendiği, emin olduğu insandır. Müslüman alışverişinde, ticaretinde, sözünde, ahdine vefa gösteren insandır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğinin öncesinde Muhammedül Emin vasfıyla vasıflandırılmıştır. Onun için bize hadis-i şerifinde şöyle buyurur. Gale Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedih vel mü'minu men emnehun nasu ala envalihim ve dimaihim. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Müslüman diğer insanların elinden ve dilinden emin olduğu insandır. Mümin ise diğer insanların mallarını ve canlarını güvende hissettikleri insandır. Rabbim bizleri emin vasfıyla vasıflandırsın, peygamberin ahlakıyla, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklandırsın inşallah.